O adam beni yıllardır taciz ediyor. İstismara uğruyorum. İstismara uğruyorum.
Umut'un yeni işlerine girişi beklenmedik sorunların ortaya çıkmasına neden olur ve başının derde girmesine sebep olur. Abdullah aile içindeki gerilimlerin artmasıyla birlikte Alev ile buluşur ve boşanma sürecinin uzun ve sancılı olacağını belirtir. Alev bu süreci daha fazla çekmek istemez ve sorunu kökten çözmek için Pembe'nin kapısını çalar. Nilay Mustafa'nın yöneltilen suçlamalarına karşı öfkeyle dolup taşar ve hemen çocuğunu alarak evi terk edecektir. Nursema'ya sığındığında ise Nursema'nın annesinden haberi olduğu için kapıyı açmayacaktır. Sönmez'in yardımıyla Nilay eve alınır ve tüm yaşananları onunla paylaşır. Aynı zamanda Mustafa da boşanma talebinin arkasındaki sebepleri ailesine açıklar ve bu da yeni bir boyut kazanacaktır. Kıvılcım ve Rüzgar okumaya pek meraklı olmayan bir genç kıza el atarlar ve onun için yeni bir dünyanın kapılarını aralarlar. Çimen ve Gökhan arasındaki ilişki derinleşirken Gökhan'ın evli olduğu gerçeği ilişkiye gölge düşürmektedir. Dernekte çalışan bir genç kızın Ertuğrul hakkındaki dedikoduları Kıvılcım'ın kafasını karıştırır ve olayların gerçek yüzünü araştırmaya yönlendirir. Fatih ilişkisindeki gelecek hakkında Doğa'yı sorgular ve karar vermesi için baskı yapar.